Kaynamaları bu insanları öldürmeyecek ancak acı bir azap ile ızdırap verecektir. kırk altıncı ayeti kerimesine geldik. Son derece sıcak suyun kaynaması gibi. İşte cennet ve cehenneme bedenlerle girilmeyeceğini ispatı olan bir ayeti kerimede kerime daha. Bak, son derece sıcak suyun kaynaması gibi. Su yüz santigrat derecede kaynamaya başlar. Son derece kaynayan su gibi dediğinde bu suyun hararetinin daha fazla olduğu anlaşılmaktadır. Halbuki biz etleri kaynayan bir suyun içerisinde haşlayıp pişiriyoruz. İnsan bedenleri cehenneme girmiş olsaydı bu kaynayan suya tahammül edebilir miydi? Orada pişer ölümü tadardı. Gerçi Allah, Allah öldükten sonra tekrar yaratmaya muktedir olduğundan Allah-u Teala bunları tekrar diriltir ve böylece insanlar cehennemde azapta ölür ölür diriltilirlerdi. Halbuki ikinci bir ölümden sonra bir daha ölüm yoktur. Bu ölümler de bedenler üzerinedir, ruhlar üzerine değildir. Birinci ölüm dünyada, ikinci ölüm ise ahiret aleminde. Allah-u Teala insan bedenlerini tekrar diriltip bedenlerini ruhlarına karşı şahit tutturduktan sonra bedenlerimiz tekrar öldürülecektir. İşte zakkum ağacının meyvesinden yiyen insanların karınlarında bu meyve son derece kaynamış bir suyun kaynayacağı gibi kaynayacaktır.